Vallahi yola giderken Sadece değil, sadece değil. Sayın muhtarım, ben de çeker misin?
Ya ben meşenin içindeydim. Baktım bir mal sesi, bir gürtmesi geldi. Ben oraya çıktım. Ayıyla karşıladım. Ayı beni orada tepeledi. Daha ben neyin ne olduğunu anlamadım. Ayının altından çıkar çıkmaz itler geldi, ayı kaçtı gitti.
Aynen. Biz de köydeydik. Ee, bu arkadaş beni aradı. Ayının saldırısına uğradığını söyledi. Hemen ambulansı aradım ben. Jandarma ekibimizi aradım. O şekilde olay yerine gittiğimizde yaralı bir şekilde yatıyordu. Traktörle köye getirdik. Daha sonra da hastaneye getirdik. Hepsi bu kadar.
Muhtar beni yor.